20 dakika kadar dolu yağışı oldu. Ondan sonra limon bahçemizin zarar verdi. Açılgın dönemi, çiçeklenme döneminde büyük zarar verdi limon bahçemize.
Erdemli ve Mezitli ilçelerinde dolu yağışı etkili oldu. Yağış dolayısıyla limon başta olmak üzere narenciye bahçelerinde ve çağla haldeki meyvelerde hasara yol açtı. Yoğun dolu yağışı sebebiyle bazı mahallelerde adeta karı andıran manzaralar oluşturdu.
Açılmakta olan, çiçeklenmekte olan şeftali ağaçlarımız, erik ağaçlarımız, olgunlaşmakta olan yeni dünya bahçemize büyük zarar verdi.
Erdemli ilçesine bağlı Sarıyer, Çeşmeli, Hacı Halil Harpaç, Sıraç, Sinaf ve Karayakup mahalleleri ile Mezitli ilçesine bağlı Tece mahallesinde dolu yağışı etkili oldu. Dolu, çiçek ve filizlenme dönemindeki limon başta olmak üzere narenciye bahçelerinde çağla haldeki kayısı ve erikler de hasara yol açtı. Dolunun yoğun olarak etkili olduğu Sarıyer mahallesinde yollar ve sokaklarda dolu adeta kar manzarası oluşturdu. Limon bahçesinde dolu sonrası hasar oluşan üreticilerden Fatma Demiraslan, "Allah'tan geldi, zararımız büyük" dedim. Demiraslan, "Ağaçta çiçek kalmadı, yapraklarını çırptı, perişan haldeyiz. Bu mevkide limon kalmadı, kar yağmış gibi yağdı. Dolu kabuğu soyulmuş fındık gibi nohut büyüklüğünde yağdı" diye konuştu.
Çiçek koymadı. Ağacın yaprağını çırptı. Şöyle bir perişan haldeyiz. Mevkimizde şöyle limon koymadı. Toru da şöyle yağdı. Çok fena oldu. Kar yağmış gibi yağdı. Fındık gibi, fındık kabuğu soyulmuş fındık gibi, büyük ceviz küçüğü gibi, şöyle nohut gibi ağaçlarımızın sürgünü kalmadı. Yaprakları döküldü, çiçek hiç kalmadı. Şöyle perişan bir hal oldu yani.
Limon ve kayısı ağaçları zarar gören Osman Demirtaş da, "Filizler, çiçekler döküldü. Bu yıl bu ağaçlardan mahsul almamız çok zor. Ne yapmamız gerektiği konusunda bilgilendirmeye ihtiyacımız var" diye konuştu.
Ağaçlarımızın çiçeklerini, filizlerini olduğu gibi yere indirmiş. Bunu bu sene bu mahsulden almamız mümkün değil yani zor.
Sarıyer Mahalle Muhtarı Bekir Demiraslan, "Bizim mahallemizde zarar gören az bir bahçe değil, 2000 dönüm. Bu yıl gittiği gibi gelecek yılı da etkileyecek. Bölgemizde özellikle limon yetiştiriliyor ve limon ağaçlarının yaprağı, filizi, çiçeği yere indi. Hasar haddinden fazla" dedi.
Var. Bazı ilaçları verilmez. Buradaki limon ağaçlarımızın filizleri, yaprakları, çiçekleri tamamıyla gördüğünüz gibi yere indi. Yani köyümüzde hasar haddinden fazla.